İsrail'in İran'a yönelik saldırıları sürüyor. Hedefte özellikle başkent Tahran var. İsrail ordusu Tahran'daki askeri hedeflere saldırı düzenlediklerini açıkladı. Tahran'da şiddetli patlamalar yaşandı. Birçok noktadan dumanlar yükseldi. İsrail yine sağlık merkezini vurdu. Tahran'daki İran Kızılayı Genel Merkezi'nin yakınındaki bir bölgeyi bombaladı. Ayrıca Kereç'te bulunan Meysami üssünü de vurdu. Saldırı anı kameraya yansıdı. İsrail gece yarısı da Tahran'ı vurmuştu. 50'den fazla savaş uçağı Tahran semalarında uçtu. Santrifüj üretim tesisiyle birden fazla silah üretim alanının vurulduğu iddia edildi. Tahran'da sık sık patlamalar yaşandı, alevler yükseldi. İran hava savunması da İsrail'in saldırılarına karşılık verdi. İsrail, Tahran'da İmam Hüseyin Üniversitesi'ne de saldırdı. Burası devrim muhafızları ordusuyla bağlantılı. İsrail, Tahran'da füze üretim ve rafinerileri de hedef aldığını açıkladı. Şiddetli patlamalar yaşandı. Alevler gecenin karanlığını aydınlattı. İsrail ordusu Kirmanşah'taki hava üssüne de saldırdı. Üste bulunan 5 helikopteri imha etti. Helikopterlerin vurulma anları da paylaşıldı. İran, İsrail'in saldırıları sırasında Tahran'da bir F-35 savaş uçağı düşürdüklerini açıkladı. Ülke basınına göre F-35, Veramin ilçesi çevresinde imha edildi. Düşen uçağın pilotuna ilişkin bilgi verilmedi. İran daha önce 3 İsrail jeti düşürdüğünü açıklamıştı. İsrail saldırıları bu iddiaları reddetmişti. Öte yandan İran, İsfahan'da İsrail'e ait gelişmiş Hermes İHA'sını düşürdü. İran devlet medyası düşürdükleri İHA'nın görüntülerini paylaştı. İran'da İsrail'in saldırılarına sert bir yanıt verdi. Balistik ve hipersonik füzeler İsrail'e ateşlendi. Tel Aviv ve Kudüs'te sirenler çaldı. İsrailliler yine sığınaklara koştu. Gökyüzünde roket düellosu yaşandı. Şiddetli patlamalar vardı. Demir kubbeyi aşan bazı füzeler Tel Aviv ve Kudüs'te yangına neden oldu. Bir binada ağır hasar meydana geldi. Öte yandan İsrail medyası savaşın ekonomik boyutuna dikkati çekti. Çarpıcı. İran'ın bir gecede attığı füzelerin İsrail'e maliyetinin 287 milyon dolar olduğu belirtildi. İsrail hava savunma sistemlerinin maliyetinin Tel Aviv yönetimine ağır bir yük oluşturduğu ifade edildi. Amerika Birleşik Devletleri ise İsrail Büyükelçiliğini 3 günlüğüne kapatma kararı aldı. Kudüs ve Tel Aviv'deki konsolosluk binaları da kapalı kalacak. Gerekçe mevcut güvenlik durumu. 6. gününe giren savaşta bilanço da yükseliyor. İran'da aralarında üst düzey askeri yetkililerin de olduğu en az 224 kişi hayatını kaybetti. Yaklaşık 1300 kişi yaralandı. Bir insan hakları grubuysa İsrail'in saldırılarında 585 İranlı'nın öldüğünü, 1300'den fazla kişinin de yaralandığını öne sürdü. İsrail'de ise 24 kişi öldü, 804 kişi yaralandı. 3800 İsrailli evlerinden tahliye edildi.